Atla. Bak istediğin bir yere, güzel bir yer.
Öyle mi? Yok mu bir 4 kişi gelsin de çatışalım ya.
Harbiden mi?
Aynen kanka.
Ya o kadar yer var benim. Binaya mı girdim?
Sorma. O kadar yer var geldim buraya mı girdin?
Ayıptır. Çağırayım mı seni? Vuracaksan.
Yok.
Ali yazmış gruba, ne yazmış?
Sen kendini çağır.
Baksana bir.
Dur bakacağım.
Ana avrat düz gidiyorsun oyunda. Türkçe konuşamıyorsun ki. Zaten Türkçem bozuk.
İngilizce mi konuşuyorsun? He? Öldürme tam silahını tutuyorum bir dakika. Sen yine eskiden böyle değildi ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Senden öğrendim.
Ha. Ya sik.
Silah mı istiyordun? Sen ne istiyordun?
Yok bir şey istemiyorum.
4x istiyor mu?
Yok her şey var benim.
Hadi gidelim o zaman. Niye bekliyorsun?
Üstümüze adam gelebilir ha. Bu arkamızdan ateş etmişler zaten.
Hadi gidelim o zaman.
Duydun mu? Dur bakayım. Ha gidelim. Mermim tamam ya. Mermim tamam. Her şey var ya. 4x var. M24 var.
Evet. Hemen hemen gidelim olay yere.
Ararapa.
Sıkayım mı?
Su diyor sıkma. Konuşma. Ne yap? İyi oynuyorum diyor böyle.
Git be.
Bugün çok güldüm ya. Yemin ederim var ya böyle karnım ağrıdı ya. Bir ara yıkıldım, yere yıkıldım.
Yakında çal.
Bu ne yapıyor lan kopsat? Tek kişi bilmiyorum. Dur canım buldum ya. Vurur ya. Para benim içinde yani şu an.
Tamam.
Geziyor mu içeride? Salak çocuk. Yok mu onu bombayla uçurmam değil mi? Yok.
Arabası burada. Ben dönerim.
Enemies ahead!
Oy.
Oy! Bak değilmiş. Bomba yok mu oraya?
Oğlum.
Enemies ahead!
O taşın arkasında, küçük taşın.
Oha.
Oy!
Oha. İyi vurdum ben de de. Geldim kanka.
Sola geçti.
Basacak abi.
Gel bas. Hadi bas. Hadi. Ne oldu?
Oy! Nasıl yaptın lan onu?
Bunlar
Ben şok. <laughs> Ben şok. Yalandan vurdu.
HS'si var.
Yalandan vurdu. Çünkü kafalı yoktu onun. Aldım ben onun kafalı.
Vay yam yam ya.
<laughs>
Yam yam sen. Var mı?
Hiç yok işte, sıkıntı orada. Adam ne koydu? Eli ısınmış onun ya. Ya oğlum arada böyle güçlü adam. Abi rank yükseldi. Artık boru değil ha.
Kanka biz artık taşak oynamayacağız. Çok açık oynuyoruz, ondan ölüyoruz zaten. Sen ne gece mesela orada? Şimdi ölünce küfür edersin. Niye sıkmıyorsun bana? Arkanda burada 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 adam.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Sis atsan diyorum hani konuşacağına. O
Sen niye geziyorsun abi? Gerçekten saçmalık yani şu an orada gezmen. Bak seni lootlamaya gelecekler çabalara. Yat yere oğlum yat.
sıkmıyor. Böyle bekleyerek var ya, annem böyle oynuyor.
Hayır yanımdan geldi.
Arkan geldi. Bot. Kulübenin orada adam var.
Oy. Öldü çağır. Bir tane sağa geçti de. Screen.
Nasıl şanslı atışlar.
What the fuck?
Kanka harbiden kaçtın mı şimdi sen? İki adam var.
Bekle bekle dur.
Bir adam baygın orada. Adam orada oğlum, orada bak.
Akıl oyunu bunlar. Sen bilmezsin. Sen gez ortalıkta.
Lan böyle oynayacağıma hiç oynamam daha şerefli.
Bak şimdi bak. Adamı öldüreceğim. İzle. Bak. Sen bunu düşünmezsin işte. Onun dördüncüleri nerede? Gördüm.
Bu da değil.
Beni vuran...
Bu mu?
He.
Korkuyorum bir yerden çıkacak diye şimdi. Şu baygını bitireyim de.
Öldü oğlum o da.
Ölmedi lan daha. Oğlum bir tane bitişim olmaz. Allah belanızı vermesin size. Bu da ölmüş, tamam. Görüyor musun akıl oyununu? Sen düşünmezsin bunu.
Bravo. Ayda yıllarda güzel şeyler yapmayı becer.
Araba geliyor. Oy tamam. Geç bir de köprüden. Hadi üstüne oynuyorum senin. Adamlar. Gördün mü şu anda? Smart. Bot öldürmenin bile bir şekli var.
Ne bu oyunu kanka? Boşuna zaman kaybediyoruz.
Ne?
Bu burada
O 3 kask var bak böyle. Muhtemelen o AFK'dır.
böyle bir beleş oyun olamaz ya.
Oğlum nazar edeceksin şimdi, adam gelecek vuracak. <laughs>
Daha ben bu kadar görmedim.
Şimdi
Şanslı bir oyun olamaz.
alanın işlerini verirse ölürüm ben.
Pardon, oraya pusmuş ve beklemiş ya.